Kibrit çöpü. 1437. Tek kurtuluş sağduyu. Yeryüzüne hakim oldu silah sesleri. Yetimlere zor geliyor hayat dersleri. Kahpe düşman Orta Doğu'da kanla beslenir. Bu şarkımız dirilişin şanlı bestesi olsun. Kalemim durmak bilmez artık, kırın direncimi. İsrail'e hediye ise çocuk ilencidir. Haindir düşmanın barış güvercini. Batıdaki müttefik zalim dümencidir. Müslümanlar öldürülür, itiraz edilmez. Kudüs'ün canileri yargısız infaz verirler. Avrupa hala utanmadan itibar peşinde. Biz dik duralım, bırakın dostlar intihar desinler. Münafığın yeminleri yürekten değildir. Utanmadan sırttan vurana mükemmel denir mi? Neden yazıyoruz? Neden? Çünkü Ümran ve Aylan bebek tutuşmuş kalplere mürekkep değirdi. Sağduyulu ittifakın güzel günleri. Yakın dostların gözyaşları üzer ülkemi. Bu yüzyılda hakim olsun sağduyulu düzen. Haydi kalk Orta Doğu, kamburunu düzelt. Kalk. Sağduyulu ittifakın güzel günleri. Yakın dostların gözyaşları üzer ülkemi. Bu yüzyılda hakim olsun sağduyulu düzen. Haydi kalk Orta Doğu, kamburunu düzelt. Kalk. Beni Mekke'ye bağlayın, ben Ürdün'üm. Mesele cihat etmekse bitmez sürgünüm. Gözden ırak değilsin ki Bağdat'ım. Çığlığın önce bizi ağlatır. Gözyaşını takip ettim, adım Suriye. Bağırıyor öksüzler yapma dur diye. Korkmayın inşallah artık biz varız. Bir gün Tunus, bir gün Fas, bir gün Libya'yız. Filistin'de zulüm var, hemen oradayız. Unutmadık Nurbacı'yı, biz Osmanlıyız. Sen yıkılma dik dur Türkmen dağı. Zafer Allah'a inananların, ürkme bağır. Endonezya, Pakistan gülmeyi unuttu. Doğu Türkistan için yine Türkiye'm umuttur. Kan kustum, sömürüldüm, ben Cezayir'im. Bana Kur'an, bana sünnet, bana ezan verin. Sağduyulu ittifakın güzel günleri. Yakın dostların gözyaşları üzer ülkemi. Bu yüzyılda hakim olsun sağduyulu düzen. Haydi kalk Orta Doğu, kamburunu düzelt. Sağduyulu ittifakın güzel günleri. Dostların gözyaşları üzer ülkemi. Bu yüzyılda hakim olsun sağduyulu düzen. Haydi kalk Orta Doğu, kamburunu düzelt. Sağduyulu ittifakın güzel günleri. Dostların gözyaşları üzer ülkemi. Bu yüzyılda hakim olsun sağduyulu düzen. Haydi kalk Orta Doğu, kamburunu düzelt.